on beş milyar doları yöneten Cantor Fitzgerald, Bitcoin için iki bin yirmi altı tahminlerini açıkladı. Kripto para kışı. Ne diyorlar bakalım? Bitcoin'in önümüzdeki aylarda sürebilecek bir düşüş döngüsüne girmiş olabileceğini ve piyasanın iki bin yirmi altı itibariyle bir kripto kışı ile karşı karşıya kalacağını düşünüyorlar. Rapora göre Bitcoin son zirvesinden bu yana yaklaşık seksen beş gündür düşüyor. Yani yüz yirmi altı bin A T H'ından bu yana seksen beş gündür düşüyoruz. Stratejinin ortalama maliyet seviyesi olan yetmiş beş bin doların test edilmesi ihtimal dahilinde diyorlar. Mevcut geri çekilmenin geçmiş döngülere kıyasla daha uzun soluklu olabileceğini, ancak bunun sistematik bir krize dönüşmesini beklemiyoruz diyorlar. Önceki ayı piyasalarından farklı olarak bu süreçte geniş çaplı tasfiyeler veya zincirleme bir çöküş öngörmüyoruz diyorlar. iki bin yirmi altıda yeni bir boğa piyasasının hemen başlamayacağını söylüyorlar. Kurumsallaşma, uyumluluk yolları ve on-chain altyapının fiyatlar soğurken kademeli olarak güçlendiğini belirtiyorlar.